Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle bir savunma sanayi haberiyle başlayalım. Daha sonrasında Libya ve Afganistan'a gideceğiz. Burada hayırlı olsun şeklinde paylaşılan fotoğrafı görmektesiniz. Saç kesim töreni ve İDA kaynak töreni bir ay kadar aslında oluyor. Aselsan'ın ULAK sistemine rakip bir ürün üzerinde çalıştığı ve özel sektör tersanesiyle işbirliği yaptığına dair bilgiler vardı. Sefine'yi seçtiklerini görmekteyiz. Saç kesimi dendiğine göre burada alüminyum tekneli bir platform olacağını da anlıyoruz. R K ve akustik iz açısından performansı ULAK'a kıyasla nasıl olur bunu göreceğiz. Burada klaslanması da Türk Lloyd'u tarafından yapılıyor. Projenin alt yüklenicilerine bakıldığında sistemin tasarımının S E F T firması tarafından yapıldığını, D S versiyonunun ise Armelsan tarafından üretilen D S sonarını kullanacağını görüyoruz. D S aracında iki çarpı iki torpido bulunuyor. Yine Aselsan'ın stabilize silah platformu da mevcut. İ D A'da UMTAS ve Aselsan stabilize silah platformu mevcut. Hayırlı olsun diyelim. Bazı uzmanlara göre Aselsan'ın yeni bir İDA üretmek yerine F N S S'nin geliştirdiği ULAK'ı daha da yoğunlaştırılması, Aselsan'ın farklı bir proje geliştirilmesi de aslında bekleniyordu. Fakat burada rakip bir proje olduğunu görmekteyiz. Şunu da hatırlatalım, dün Songar'ın yeni videosu paylaşıldı. beş nokta elli altı makineli tüfek, kırk milimetre bomba atar ve Togan havan taşıyabildiğini hatırlatalım. Libya'daki önemli gelişmelere gitmeden önce Macaristan'ın Türkiye Büyükelçisi'nin paylaşımını görmektesiniz. En ortadaki Dışişleri Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran, Macaristan'ın Büyükelçisi Viktor Matis, var ya patronlar karizmatik çıkıyor ben catwalk yapıyorum şeklinde bir paylaşımda bulunmuş. Libya'ya giriyoruz. Libya Başbakan'ın uçağı Tobruk pistinin kasıtlı olarak kapatılmasının ardından araç ışıkları kullanarak havalanıyor. Geçen gün sizlere haberini yapmıştık. Türk bayrağımızı yere sermişler ve burada tam da başbakanın geçeceği gün bu yapılmıştı. Burada Libya Başbakan'ın uçağı Tobruk Havalimanı'ndan zar zor havalandı. Burada kapatma uçağın kalkışını engellemek için kasıtlıydı cümlesi kullanılmış. Dibeybe'nin havalimanına giden konvoyu yolda pek çok durağın altında hoş olmayan sözler söylenerek arabadan inmesini isteyen Hafter'e bağlı kişiler tarafından durduruldu. Ancak İçişleri Bakan Yardımcısı Feraç Egeyem araya girerek protestocuların taleplerini yerine getireceğine söz veren Dibeybe'nin Hafter'e selamı var sözünü iletti. Bu arada Ulusal Birlik Hükümeti Sözcüsü Muhammed Hamuda kendisi yaptığı açıklamada Temsilciler Meclisi'nin bütçe tasarısını geçirememesinin ardından Dibeybe'nin Tobruk'tan ayrıldığını ve hükümetin bütçe meselesiyle uğraşan Bakanlık Komisyonu'nun hükümetin bütçe meselesiyle uğraşmaya devam etmesi talimatını verdiği ifade ediliyor. Dibeybe iki bin yirmi bir bütçesinin onaylanmasını sağlamak amacıyla geçen günlerde Hafter tarafındaki Tobruk Temsilciler Meclisi oturumuna katılmış.
Ancak bu oturumda dediğimiz gibi anlaşma sağlanabilmiş değil. Yine Libya'dan şaşırtmayan bir haber aktaralım. Hafter'in El Racma'daki karargahında yangın çıkıyor. Daha sonra Hafter'in sözcüsü Ahmet El Mismari tarafından bu doğrulanıyor. Ardından Hafter'in sözcüsü Tümgeneral Mismari bir kez daha açıklama yapıyor ve itfaiyecilerin yangını söndürdüğünü açıklıyor. Daha sonrasında ise tekrardan bir açıklama yapıyor ve Racma'daki sözde genel komutanlıkta yangın çıktığını reddediyor. Mismari Facebook'ta yayınladığı gönderiyi de siliyor ve yangın olmadığını, yalnızca basit bir elektrik arızasının herhangi bir hasara yol açmadığını doğruluyor. Mismari'nin yangın haberlerini doğrulayan Facebook paylaşımları da tek tek silinmiş. Burada ilk etapta itfaiye ekiplerinin Racma'daki karargahta elektrik arızası olduğunu doğrulamadığı da ifade ediliyor. Diğer haberlerimiz Libya'nın güneyindeki Germa beldesinde yüz yirmi kilometre uzunluğundaki bakır elektrik tellerinin Hafter güçleri tarafından alındığı yazılmış. Libya için elektrik olmazsa olmaz, zaten sürekli elektrik kesiliyor. Ayrıca çöl sıcağı olduğu için insanlar serinlemek için elektriğe mecbur. Dolayısıyla bu Hafter'in yaptığı insanlık değil. Afganistan'a gidiyoruz. Kabil'den kaçış devam ediyor. Rezzak Memnun isimli gazetecinin verdiği bilgilere göre eski Cumhurbaşkanı Hamid Karzai, ki bilindiği gibi havalimanına kendisinin ismi verilmiş durumda. Hamid Karzai'nin kendisi ve ekibiyle beraber Türkiye'ye yerleşmek istediği açıklandı. Türkiye'den cevap bekleniyor. Diplomatik bir sığınma talep edildi. Bakalım ülkemiz buna nasıl karşılık verecek? Ülkemiz Afganistan'dan gelenlere karantina uyguluyor. Bunu hatırlatalım. A B D'nin Afganistan'dan çekilme sürecinin yüzde doksanından fazlası tamamlandı. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM, Amerikan birliklerinin Afganistan'dan çekilme sürecinin yüzde doksandan fazlasının tamamlandığını aktarırken A B D'nin Afganistan Maslahat Güzarı Rose Wilson'dan açıklamalar geldi. T'ye ilerleyişini durdurma çağrısı yapıldı. Afganistan'ın büyük bir kısmını alan T'ye Amerika'dan uyarı geldi şeklinde ifade ediliyor. T'nin ne kadar saygısız olduğunu da görmektesiniz. Görüntüler camiden, Meydan Verdek vilayetinde bulunan Sultan Hayl askeri üssünü alan T, ganimet olarak aldığı silahları camide topluyor ve burada sayım yapıyor. Daha önce resmi Afgan ordusunun da camide ayakkabılarla fotoğrafı paylaşılmıştı. Yani iki tarafında ne olduğu şu an itibariyle belli değil. Afganistan'da Zabul vilayetinin Şehri Sefa ilçesi de T'nin eline geçti. Böylece Zabul vilayet merkezi hariç tüm ilçeler T'ye geçmiş oldu. Litvanya'da yaşayan bir Tatar'ın paylaşımını görmektesiniz. Şunu söyleyelim, Litvanya'da yaşayan Tatarlar Osmanlı döneminde bin altı yüzlerde Hotin Kalesi'nin düşmesi sonrası kaledeki bayrağı kendi bayrakları olarak kabul etmişlerdir. Günümüzde de camilerde, nikah törenlerinde bayrak eski gelenekte olduğu gibi kullanılmaya devam ediyor. Birçok kişi burada dinlerini korumuş durumda.
Özbekistan'a gidiyoruz. Kardeş Özbekistan'da Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'den açıklamalar geldi. Kendisi yakında düzenlenecek olan Orta ve Güney Asya Bölgesel Bağlantı adlı uluslararası konferansa katılacağını duyurdu. Konferansta daha çok Afganistan konusu üzerinde durulacağını belirtelim. Birçok bölge ülkesi Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, bunun dışında Afganistan gibi ülkeler katılacak. Havacılık radar haberi aktaralım. A B D'ye ait altmış üç doksan yedi doksan iki kodlu bir uçağı görmektesiniz. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri R C yüz otuz beş ve Perçin bağlantılı uçak şeklinde paylaşılıyor. Rusya'yı kışkırttığını görmekteyiz. Kırım'a oldukça yakın bir bölgede Perçin eklemli uçak istihbarat uçuşu gerçekleştiriyor. Sentinel iki uydu görüntüleri tarafından uçağın konumunun tam olarak tespit edildiği de ifade ediliyor. İran'a gidiyoruz. Her zaman boş açıklamalar yapan İran'dan bu sefer İran Devrim Muhafızları Komutanı'ndan açıklamalar geldi. Cevabımız hızlı ve sert olacak şeklinde açıklama yapılmış. İran Devrim Muhafızları Komutanı ülkesine yönelik herhangi bir eyleme sert karşılık vereceklerini söyledi. Hindistan'a gidiyoruz. Hindistan'da Başbakan Narendra Modi'nin kabine değişikliği planı kapsamında on iki bakan istifa etti. Hindistan Cumhurbaşkanı Kovind'in ofisi Başbakan Modi'nin tavsiyesi üzerine bakanların istifalarının kabul edildiği bilgisini paylaştı. İstifa eden bakanlar arasında Sağlık Bakanı, Eğitim Bakanı, Kimyasal Gübre Bakanı, gerçekten ilginç bir bakanlık, Bilgi ve Yayıncılık Bakanı gibi çok sayıda bakanlık bulunuyor. Yine Adalet Bakanlığı da istifa eden bakanlıklar arasında. Diğer haberimiz Rusya'dan Karadeniz kıyısında S dört yüzlü tatbikat. Rus ordusuna bağlı Karadeniz filosunun Krasnodar şehrinde S dört yüz hava savunma sistemlerini kullandığı tatbikatın başladığı açıklandı. Tatbikata Rusya'nın Karadeniz filosundan yüz askeri personel, otuz askeri teçhizat ve S dört yüz ve Pantsir S gibi hava savunma sistemleri katılıyor. Rus ordusu son aylarda Ukrayna'nın ev sahipliği yaptı ve çoğunlukla NATO üyesi ülkelerin katıldığı Sea Breeze yirmi bir tatbikatı sebebiyle Karadeniz'de askeri faaliyetlerini artırarak A B D'ye mesaj veriyor. Hoşça kalın.